Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Siren Kafa ile Slenderman'ı aynı anda görüntülü konuşturan adamın videosunu izleyeceğiz. Adam bildiğiniz bir yandan Siren Kafa'yı arıyor, bir yandan da Slenderman'ı arıyor ve ikisini görüntülü konuşturtuyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizden artı tam tamına 5000 like bekliyorum. O yüzden her izleyen like atmayı unutmasın. Bu arada yoruma Siren Kafa ve Slenderman yazan herkese de kalp atıyorum. Kanalımıza abone değilseniz de aşağıdan hemen giderek kırmızı bir abone ol butonu var aşağıda. Kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman videoya.
You can see I got his number right here, right?
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilk başta Slenderman'ı arayacak.
Pretty obvious, right?
Görmüş olduğunuz gibi telefonu falan böyle çıkarttı.
And my boy Graphics over here has the Siren Head.
Slenderman'ı zaten gösterdi bize. Slenderman'ı arayacak bakalım.
Okay, so I have Siren Head's number right here, as you guys can see.
O da bir yandan da Siren Kafayı arayacak. Siren Head diye kaydetmiş.
I really hope it works, dude. I freaking hope so.
I know, me too, man. Like, getting them face to face, like, oh,
Bu arada bunu gece 3'te yapıyorlar.
That's what we need, bro.
Haberiniz olsun, gece 3'te yani bu deneyleri vesaire falan yapıyorlar.
So I thought about it, guys. The way we're gonna do this is we're gonna call Slenderman first.
Bakalım, biliyorsunuz ki en son zaten Siren Kafa ile Slenderman'ın arası bayağı bir kötüydü.
We're gonna talk to him, learn a little bit about it, because I feel like it's easier to talk to him since he knows exactly who we are, whereas Siren Head doesn't really know.
Kavga vesaire falan ediyorlardı. İzleyelim bakalım.
He's more new, and I feel like it's better to have a good conversation with Slenderman, ask him what he thinks about Siren Head, and then try to get it so that Slenderman is on our side and we can lure both of them to this house. I don't know how that's gonna go, but <laughs> let's find out.
Başlıyor bakalım, evet. İlk başta Slenderman aradı arkadaşlar.
Please answer, Slenderman. I hope this is gonna be one of the best videos on my channel if he does actually pick up and this works.
Bu arada FaceTime'dan arıyor. Yani Apple'ın kendi bir FaceTime uygulaması var.
Okay.
All right, so it is ringing.
Ringing right now. Let's see. I just turned on the brightness. You guys can see a little bit better. I hope it connects.
Oha!
Oh. It's actually him. He answered.
Bak açtı açtı.
Slenderman? How's it going, man? You remember me? <laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz? Slenderman açtı bak. Görüntülü konuşmayı açtı. Bir dakika, oha lan.
Well, I got a little bit of a proposal for you.
Adam şimdi ona sorular vesaire falan soruyor herhalde.
Okay, I get it. We've had some differences, okay? But we know your new friend, Siren Head.
Acaba bu Slenderman'la Siren Kafayı şey mi yapacak acaba? Barıştırmaya mı falan mı çalışacak?
Wait, he's not your friend?
Bir şeyler diyor ama.
Oh.
Oh, okay, well, that's where we come in handy.
Arkadaşlar baya korkunç şeyler diyor ya. Yani
Tonight, we plan on doing something involving the both of you.
zaten sesini duyuyorsunuz böyle falan diye çıkıyor böyle ses.
<laughs> Well, listen, okay, we found his phone number on Google like I found yours a long time ago, and I was thinking of luring you both to the same spot.
Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
And I know that you don't like him. I did my own research. So what do you think?
Bak yine bir şeyler diyecek Slenderman. Ellerini görüyor musunuz lan?
He's down for it.
Oğlum elleri böyle bir şey lan.
You're down? That sounds like you're cool with it.
Baya büyük.
I have to warn you.
Size bak, siren kafa hakkında bir şeyler diyor.
Are you scared? <laughs> He's scared. Okay, don't worry, Slenderman. We got this, okay? We're gonna get you both to come to my house.
He doesn't. I think he's afraid. This man's afraid.
Wait, what? Wait, why? Why not? Yeah.
Yeah.
Oğlum bayağı korkunç ya arkadaşlar, görüyor musunuz yüzü falan bembeyaz. Bak gülüyor.
Video? Video of what?
Video.
Okay. Send it.
Gülüyor bak.
What is this?
Did you send it?
Yeah.
Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şu an sanırım Siren Head'i mi ne arıyor?
Wait, what the heck? Dude, look. Did you record that?
Oha!
He's like in the bushes, and look how far back he is.
Bak bir tane video attı ona. Siren kafa hakkında bir video attı.
That is crazy.
What? Okay, wait, let me go back. Let me go back to the call here. You recorded that? Okay,
Arkadaşlar WhatsApp'tan bir video attı.
okay, but what was the purpose of sending the video? What were you, you're gonna say something? Like, what's the point? Where is he? You already know where he is, okay? Then how can we help you with him?
Yine gülüyor bak. Yine böyle <laughs> diye gülüyor.
We'll do anything. We'll do anything at this point.
Abi şu Slenderman gülüşünden nefret ediyorum ya.
Oh.
I mean, yeah, we can do that, right?
Yeah, I know. Here, let me, listen. Okay, you stay on the line, okay? You stay. All right? Here, let me call.
Evet şimdi siren kafayı arayacaklar sanırım.
Oh. Yeah, there we go. Okay, it's ringing.
Okay, it's ringing. The number
Please.
Gece 3'te bu arada hepsini yapıyor.
works.
Bak ha bir yandan da siren kafayı arayacak şimdi. Aynı anda konuşturacak abi, efsane bir şey ya.
Oh, wait, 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 wait.
Oh.
Shh. Hello?
Did it pick up?
It's Siren Head?
That's...
It's Jester. It's Jester. You remember me?
Arkadaşlar bak yüzü gözükmüyor.
Wait.
Oha seslere bak.
Wait, what? What do you mean? You just said his name.
How do you not remember us?
What do you mean you don't remember? Of course you remember us. We went to your forest, remember? Where is he?
Bu arada ben siren kafanın sesini iki defa duydum. Bir de şimdi şu anda duyuyorum arkadaşlar. Bak bir şeyler diyor.
Yeah, he knows. He knows. Okay, listen, Siren Head, we have some sort of proposal, okay? Why can't we see you, first of all? I don't understand.
That's really weird, right?
Hello?
Bak siren sesi çıkartıyor.
To see him?
Ah, to see you? It just hung up.
Siren sesi çıkartıyor abi.
What the hell just happened? Did you hear that? Wait, you see him?
Bak yine gidiyor
You see him?
Wait, what do you mean he's close?
abi. Bunlar var ya, ikisi çok fena kavga edecek arkadaşlar.
Show me. Flip the camera around. Flip it.
İnanılmaz derecede kavga edecek.
Flip the camera around. What the heck?
Did he?
What is this? Look, look, look.
What?
It's like it completely changed.
Bak bak, Slenderman'in ormanında bak.
Wait.
Bak bak.
Look, look, look.
Bak. Slenderman'in ormanı burası arkadaşlar.
Wait, where are you, bro? You're literally in the
Is he in a forest?
Büyük ihtimal siren kafayla karşılaşacaklar.
forest. What the hell is happening? Do you have a flashlight? Wait, okay, well, find him. Where did you see you saw him?
The hell?
What the hell? Okay, find him, find him. We need to know. Bro, that's what it looks like in there?
I guess so. This is crazy.
Bro, we haven't been near this section, I don't think.
Look how foggy this forest is.
Bro, it's pitch black.
Ha, siren kafa mı lan o?
What the hell?
Siren kafa sandım bir anda, bir dakika.
What do you mean you hear him?
Acaba siren kafa bu ormanda mı?
What?
What the hell?
Oh!
You could hear him.
Wait.
Bak siren kafa.
You hear him? Oh, he's right there!
Arkadaşlar
He's literally right there, dude! Yo, get away, get away!
oha, Slenderman ormanında siren kafa çıktı. Bakın görüyor musunuz?
What the hell?
What?
Yo, dude, what the hell?
Oğlum nasıl oldu bu?
Slenderman, get out of there! Show me the camera, get out of there!
Bak kavga
The hell is going on?
I don't know, bro, I don't know, dude!
ediyorlar.
Stop, okay? Just stop! What the hell?
Did he just hang up?
Yeah, he just hung up, dude. What the hell just happened?
Bro, he just found him.
Bro, he found him in the Siren Head forest. We need to head there, bro.
Abi.
We need to go there now.
Okay, yo, we need to go right now.
Let's go, bro. Okay, let's go, let's go.
Bak bak bak, aşağı iniyor.
I'm stressed. Guys, this is gonna be insane. We need to get there quick, bro.
Evden çıktılar şimdi arkadaşlar.
Yeah, we told Slenderman that we were on his side and we wanted to make sure we get them both together, but it seems like he just wanted to go on his own, right?
Onlar da ormana doğru gidiyorlar bak sanırım. Ormana doğru
Like,
Right, like some solo mission thing.
gidiyorlar.
Like, we need to find them very, very fast.
we have to be quick, and it's just down here, but let's just get around quick. <sighs> Oh, this is so bad.
Bakın ormandalar şu an.
Oh my God. If you guys are wondering where the hell we're walking to, well, turns out Siren Head Forest is just about a 5-minute walk from our house all the way down into there. And we have to go really deep to find likely where Slenderman was recording, but we're gonna stay on the outskirts and try to peek so that...
Bakın arkadaşlar şimdi gitti siren kafayı tekrardan aradı bak.
Yo, look, look. He's in the forest. He's not answering though. Hello? The sirens, the sirens.
Siren kafanın ormanına gitti şimdi adam.
What are you doing, Siren Head? Listen, we need to know where you are.
Bak bak.
We know that you're near the forest. Wait, is that Slenderman?
Bak bak, Slenderman de orada, görüyor musunuz?
Slenderman. Dude, he's recording Slenderman. Look how tall he is.
Slenderman de orada.
He's like reaching down to him.
Siren kafanın olduğu yerde Slenderman de.
Towering over.
Yeah. What's happening? Siren Head, hello?
What? I have no idea, dude.
Lan.
Whoa.
Seslere bak.
That was that? The scream, did you hear the scream?
What the hell is going on?
Bro, I don't know if that was... That must have been Slenderman, right?
Sounded like it.
Bro, this is bad. This is really bad. Let's get closer. Crap.
Koş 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 koş. Abi koş, kaç kaç kaç.
Dude, nothing.
Ölecek yoksa.
Slenderman? Siren Head. Look up, look up, look up. Oh my god, this is bad, bro. This is really bad.
I don't like this, man.
What the hell do we do, man?
Bro, I say we just bug out and just leave.
Just leave?
Yeah, absolutely. No, we don't own freaking Slenderman anything. We don't owe him anything.
Okay, yeah, okay, fine. Fair, that's fair. Let's get the hell out of here.
Ölecekler abi ikisi de ya.
He's gonna come for us next, bro.
Vallahi ikisi de ölecek şimdi.
Okay. He does not like us.
Kaçın abi, kaç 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 kaç.
Oh my god, bro. Oh. No, where is it? Where's it coming from? The stomps. Where is it? Where are they coming from?
Bak yine sesler geliyor. Kaç abi kaç.
I don't know. Bro, just get the hell out of here.
Kaçın oğlum kaçın.
Just get the hell out of here. Shit. Get out of here, bro. Let's go, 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 go. Oh, shit.
Kaç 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 kaç.
My god. What about Slenderman, man? Dude, he didn't come after us.
Slenderman ve Siren Kafa işbirliği yapmış
Dude, I don't care.
Just go. Yeah, okay, let's go to the front.
arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Let's go to the front.
Şu an ikisini yakalamaya çalışıyorlar.
Okay, come on. Let's go, let's go. God, bro, I'm so mad.
Koş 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 koş. Eve doğru geldiler bakın.
Okay. Oh, what the hell?
Oha lan bu kim?
That's Slenderman.
How did he get there?
I don't know. Dude, just careful, quiet.
Ha, Slenderman. Arkadaşlar
Slenderman? Oh, shh. Dude, what are you doing?
Slenderman bu.
What happened? Hello? Siren. Yo, come, come, come. What?
Bakın Slenderman.
What do you mean he's too strong?
Siren kafayla kavga etmiş.
What does that mean?
Bakın yaralı arkadaşlar. Ölüyor şu an Slenderman.
Get your revenge, dude. What, are you okay? Are you okay?
Bak bak bak.
Okay.
Ölüyor bak, ölüyor.
Oh my god.
Lan.
Wait.
What the hell? He just disappeared.
Holy crap. How the hell did he get here? You think
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi adam Siren Kafa ile Slenderman'i aynı anda görüntülü konuşturdu ve ormanda görmüş olduğunuz gibi Slenderman ve Siren Kafa'yı aradı. En sonunda zaten Slenderman öldü. Gördüğünüz gibi böyle yaralıydı bayağı bir. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok çok cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın.